Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Odin Valhalla inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir M M O R P G. Öğelerini zaten barındırıyor. Ama biz de gelin uzun süre kalmadan her ekranda, karakter ekranında, karakter oluşturma ekranında ve bir diğer her ekranda uzun süre kalmadan hızlı bir şekilde inceleyelim. Oynanır mı? Pay to win öğeleri ne durumda? İlk olarak karşımızda elinde ateşi olan güzel mi güzel bir büyücü görüyoruz aslında. Wizard, Dark Wizard ve Arcade modu var. Karanlık büyücü. Muhtemelen bir tanesi biraz daha farklı yeteneklere sahip. Bak, skill ikonları var burada. Bunun skill'leri böyle. Elektrik yıldırım atıyor. Burada alana vuran bir buz öğesi görebiliyoruz. Buz skill'i ve tüm alana vuran ateş indirmesi yapıyor. Dark Wizard'a baktığımızda o da daha çok karakteri stunlıyor bak burada. Bir uyuşturuyor. Yine bir dondurma var. Ulti olarak zehirleme, yani zaman içerisinde verilen bir hasar. Şimdi gelelim Warrior. Warrior'ın Berserker var. Berserker var. Genelde oyunlarda bu güçlü oluyor. Bu Çinlilerin yaptığı, Kakao Games'in yaptığı bir yapımcısı, yapımcılığını üstlendiği bir oyun. Genelde bu Çin diyorum, Japon, ne bileyim Kore, bu kültürlerde genelde Berserker'lar şey oluyor. Tank var burada bir tane. Tank seve <clears throat> seveni mutlaka tercih edecektir. Burada bir stun'ı var. Ulti'de hepsini beraber içeri çekiyor adamları. Güzel. Ve karşıda Sniper ve Assassin var. Assassin'i ben alacağım muhtemelen. Şöyle hızlı bir vuruş. Ardından görünmez oluyor. Tüm asas-, Assassin'lerde var zaten tüm oyunlarda. Ve peşinden de şoklu bir bıçak saldırısı. Sniper yani tamamıyla okçu. Burada bir can <clears throat> çekme var galiba. Bakalım. <clears throat> Yok, range olarak vuruyormuş. Bir alana bir küre vuruyor ve hepsinin başı dönüyor. Ve çoklu bir atış daha görüyoruz. Burada ne gördük? Heh. Burada mesela buffer bir, e, buna ne derler? Priest mi diyelim? Var. Bir de Paladin var. Paladin biraz daha buff ve koruyuculuk sağlıyor. Zaten özellikleri yazıyor burada. Gelin biz ufaktan seçimimizi yapalım. Ben suikastçımı seçeyim. Assassin diyeyim.
Ee, select diyelim ve karakterimizi oluşturmaya hızlı bir şekilde başlayalım. Bazı noktaları kırpacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. <clears throat> Aslında bu karakteri ben yapsam. Oo, oo, oo. Şunlar büyük olsun. Arkadan da bakalım. Güzel. Ah, güzel. Güzel, güzel. Şu olsun. Burada ne var? Duruş. Evet, sen gerçek bir askersin adamım. Karakteri yarat diyelim. Ve Kore mitolojisine şöyle bir Türk mitolojisi ekleyelim. Börteçin, Börteçin'e. Şöyle. Burayı hızlandırmış olacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, kaldığımız yerden şimdi devam edelim. Oyuna girdik arkadaşlar. Detaylı ve hızlı bir şekilde inceleyelim bakalım. Oyun, biz bir M M O R P G'de aslında ne bekliyoruz? Birincisi, daha başlamadan görür görmez bakın şu anda göreve bastım ve basılı olduğu halde otomatik olarak bu farmı, yani bu görevi yapmaya başladı. Göreve tıklıyorsun ve otomatik olarak auto vuruş gerçekleştiriyor. Şu anda okçuyum. Okçu çarımla otomatik vuruş gerçekleştiriyorum. Bu beni görevlerde memnun eder. Görev yaparken saatlerce farm ya da ne bileyim slota bırakıp farm kasmasını isteyebilirim. Bak, bu otomatiklik güzel. Ama beni diğer P V E veya P V P öğelerinde yine otomatiğe mi şart koşacak? Yani o kadar çok skill çok mu olacak? Ya ne bileyim kullanmam gereken şeyler candır falan filan odur budur. Ben mecburen yine otomatik kullanmak zorunda mı olacağım? Yoksa ben kendim manuel olarak karşımdaki insanlarla kapışabilecek miyim? Onu muhtemelen son levellerde görürüz. O bayağı bir uzun olur. Şimdi oyunda bir dünyamız var. Dünyamızı açıp kapattığımızda haritamız kapanıyor. Ve burada baktığımızda bir sohbet penceremiz var. Ben biraz önce, bir dakika önce S A demiştim. Herkes yazabiliyoruz, server yazabiliyoruz, parti, guild ve fısıltı olarak da yazabiliyoruz. Aynı zamanda bu neymiş? Burada çeşitli emojilerle görevi de tamamlayalım. Bence birçoğu oyundan iyi. Grafik yönünden iyi. Tabi derdiniz sizin grafikse o daha apayrı bir şey. Şöyle baksanıza. Güzel, burada resimler de çıkar ha. Şöyle çantamıza bakalım. Şöyle kendimizi görebileceğimiz güzel bir çantamız var. Başlık he, yok zaten. Üzerimizde bir şey var. Ee, bir kıyafet var. Ve ardından bir, iki, üç şeklinde devam ediyor burada. Tamam. Burada teker teker de görebiliyoruz. Tümünü de görebiliyoruz. Çantamız güzel. Bence gayet kullanışlı. Şimdi oyunda bir elmas durumu var. Elmasa bakacağız. Asıl önemli kısım o. Büyüt. Dur.
Kral bir şu ekran. Oo, güzel bir bak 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 bak. Tipe bak, güzel yapmış. Şimdi basalım bir tanesine. Nerede? Dön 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 dön. Bu oyuncuya basalım. Menü diyelim. Bak parti alabiliyoruz. Dur. Menü. Friend request, name change, history ve parti ekleyebiliyoruz. Demek ki takas sistemimiz yok arkadaşlar. Oyunda ne yazık ki takas yok. Muhtemelen belirli bir ticaret alanı var ve bu ticaret alanlarında ticaretimizi gerçekleştirmek durumunda kalacağız. Bu kötü. Bir M M O'da olmasını istemediğim en lanet kötü şeylerden bir tanesi. Ama bazı oyunların pazarı güzel, pazara bırakıyorsun. Yani takas yapmıyorsun ama pazarda belli bir şey üzerine. Şimdi fazla lafı bence dolandırmadan siz daha çok incelersiniz. Öğretici ben görseller ve aynı zamanda video içerikleri eğer bu içeriğe gerçekten ilgi alaka gelirse çekmeye, oynamaya devam ederim sizinle beraber. Fakat son olarak benim göstermek istediğim, e, bir durum var. O da Pay to Win öğesi ne durumda? Bunu bir inceleyeceğim hemen. Şu görsel bir geçsin. E, Premium Shop ne varmış burada? Odin'lerin hepsinin başlangıç paketleri. Hmm. otuz dokuz dolardan Plumkey Avatar Package. otuz dokuz dolar, geç onu. Önemli değil. Summon'a gelelim. Buradan elmas alabiliyoruz. dört yüz yirmi bir şeyler kazanıyoruz. Summon, Sonic, Avatar. Oyun tekliflerinde Diamond elmaslar en büyük elmas sekiz bin, o da seksen dolar yapıyor. seksen dolar çarpı dört desem iyi para. Güzel para. Elmas peki bizim ne işimize yarıyor acaba? Şimdi onu da keşfedeceğiz. Bir de M denilen bir para mı? Token mı? Jeton mu? Jeton birimi var aslında. Bir de öyle bir durum var. Özel paketler var burada. Özel paket. Oyun kendi içinde ücretsiz olarak verdiği bir altın elmas veriyor mu ücretsiz olarak? Asla ve asla vermiyor oyun. <clears throat> on beş günlük ilk gün hediyesi bunu ver, vermiyor. Parayla alabiliyormuşuz. Yani üç, üç bin elmas ile, bu da elmas ile. Acaba düşme oranı demiş. Bunu geç. Şimdi gelelim ticaretine bakmaya. <clears throat> Trading Post. Trading Post'a bakalım. İşte asıl yapmamız gereken şeyler bizim burada baktığın zaman. Weapon diyelim. He, weapon'ları biz bak. Burada bir tane Shells var mesela. Shells'i adam elmasla almak durumunda kalıyor. Ne yazık ki. Warrior. Herhangi bir şu an oyun daha yeni açıldığı için ama görseller çok tatlı değil mi? Adamlar görsel konusunda, grafik konusunda iyiler gerçekten ama oyun kral, pay to win, yani para verip bunu kazanman gerekiyor. Alman gerekiyor ki bunu oynayabilesin.
Yoksa e, güçlenmek zor, zor, zor. Yani mutlaka güçleneceksindir ama item düşmesi bence zordur. Yani artı basma var mı bilmiyorum ama trading history buy diyelim. Burada satış yapabileceğiz ama baktığımız zaman elmasla elmasla alım gerçekleştireceğiz ne yazık ki. Peki bir şeye daha bakalım. Bir şeye daha bakalım. Ben ürünlerime artı basabiliyor muyum? Crafting modeli var. Muhtemelen ki aynı tüm Kore oyunlarında bu şekilde oluyor. Skill, bunlara bakalım. Mod öğrenilmedi. Öğrenilen tek skill bu. Skill enchantment. Ha, bir şey almamızı istiyor bizden. Tamam, aldım. Yüzebiliyoruz. Yüzme öğeleri mevcut. Çok mu işimize yarayacak dersen sanmam. Gereksiz şeylerden bir tanesidir mobilde. Mobil için bu kadar kapsamlı oyuna bence gerek yok. Ha, seveni var mıdır tartışılır. Ama bence yok. Evet, videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize şimdilik iyi bakın. Bataryamızı da görebiliyoruz. Bu da güzelmiş. Oyunu aa, böyle yapabiliyoruz. Yani bir yandan da başka şeylere takılıp atıyorum. Güzel. Oyunda o durum olması iyi. Yani oyunu farma bırak. Pilinin içine et. Bir yandan da YouTube'da video izle veya e, WhatsApp'tan birileriyle yazış. Pilini zorla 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 zorla. Harika. Güzel. Ben nereye gidiyorum kral? Beni kim oraya gönderdi ben bilmiyorum. Burada birileri ne ara bu kadar kasmış, o da apayrı bir şey. Dur. Şunlara bak lan. Bunlara bir parti atalım bakalım. Ok. Mükemmel kal. Ben öleceğim zaten burada. Of aman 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 aman. Şuraya doğru ben ya aa, parti aldılar, güzel. Partiye hemen girmiş olduk. Ama ben görevimi yapmaya gideceğim. Deneyimleriz ama oyunda her bir Kore yapımının olduğu gibi pay to win durumu söz konusu. Kendine iyi bak. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.